Rüyada çimdik görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Çimdik görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada çimdik görmek. Çimdik rüyasında biri tarafından çimdiklenen kimse hemen haber alır. Görülen şeylerle ilgili yorumlanmalıdır. Rüyada çimdik görmek uyarmaya isarettir. Rüyada birisi tarafından kendisine çimdik atildigini görmek, yapacağı bir is hakkında uyarildigina, kendisinin baskasını çimdikledigini görmek ise. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.